Bitkisel parazitlerden yarı ve tam parazit türlerin konaklarından karşıladığı temel maddeler aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Tam parazit bitki bütün ihtiyacını üzerinde yaşadığı bitkiden sağlar. Yani hem organik hem inorganik maddeleri alır. Yarı parazit bitki ise kendisi fotosentez yapar. Üzerinde yaşadığı bitkiden sadece inorganik madde yani su alır. Cevap B. Komüniteyi oluşturan canlılar arasında ortaya çıkan rekabet ilişkisiyle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Aynı türden bireyler arasında ya da farklı popülasyonlar arasında rekabet olabilir. Hayatta kalmak için gerekli kaynakların sınırlı olmasıyla ortaya çıkar. Kaynaklar sınırlı olduğunda canlılar arasında rekabet oluşur. Sadece bir taraf zarar görür. Hayır, rekabette aynı besinle iki canlı da beslenmek istediği için ikisi de olumsuz etkilenir. Gelişimi etkileyen faktörler için rekabet yapılabilir. Rekabet sonucu türlerden birisi hayatta kalırken diğeri yok olabilir. Cevap C. Doğada organizmalarından hangilerinin parazit türleri vardır? Parazit bir başka canlıyı üzerinde yaşayan canlı demektir. Bakterilerin paraziti zaten hastalık yapıcı parazit bakteriler vardır. Virüsler zehir etkisi yapar, mecburi hücre içi parazitidir. Mantarlardan hastalık yapanlar var. İnsanda ayak parmakları arasında sulu yaralar oluşturur. Bitkilerden bir başka bitki üzerinde yaşayıp parazitlik yapan tam parazit ve yarı parazit canlılar vardır. Cevap E. Belirli bir ortamda bulunan bitkiler etmenlerinden hangileri yönüyle rekabete girer? Mineral bakımından bitkiler arasında rekabet olur. Işık bakımından bitkiler arasında, su bakımından bitkiler arasında rekabet olur. 3 faktör yönüyle de bitkilerde rekabet gözlenir. Cevap E. Penicillium isimli küf mantarı bulunduğu ortama penisilin maddesi salgılayarak çeşitli bakterilerin üremesine engel olurken bu maddeden kendisi etkilenmez. Buna göre küf mantarı ve bakteriler arasındaki etkileşim aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Küf mantarları bakterilerin yok olmasına sebep oluyor. Kendisi zarar görmüyor ama çevresindekiler zarar görüyor. Biri etkilenmezken diğerinin zarar görmesine amensalizm denir. Cevap B. Aşağıdaki grafik gösterimi yıllara bağlı insan popülasyonunda değişimle ilgilidir. Bu değişimlere bağlı olarak niceliklerinden hangilerinde artışın olması beklenir? Birey sayısının sürekli artması çevrenin olumsuz etkilerini arttırır. Buna çevre direnci denir. Popülasyonun yaşam kaynakları azalır çünkü birey sayısı artıyor. Çevreye verilen zarar artar çünkü kentleşme artar. 1 ve 3 doğrudur. Cevap D.
Ortamdaki özelliklerin değişimine bağlı olarak komünitedeki 4 türün birey sayısındaki farklılaşma verilmiş. Bu türlerin süksesyon sürecinde gözlenen sıralı değişim aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? En başta P türü vardı. P türü yok oldu. Zamanla L türü gelişti. L türü yok oldu. M türü, M türü yok oldu. T türü. O yüzden cevap A. Aşağıdaki resimlerde 3 farklı popülasyonun bulunduğu habitatlarda dağılım modelleri gösterilmiştir. Bu popülasyonların dağılım modelleriyle ilgili olarak aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğrudur? Misk öküzleri gruplar halinde yaşıyor, o yüzden kümeli dağılım. Kral penguenler düzenli bir şekilde, sıralı bir şekilde bulunuyorlar, düzenli dağılım. Kara hindiba bitkisi gelişigüzel bir dağılım göstermiş. Bazı yerlerde fazla, bazı yerlerde az. Buna rastgele dağılım denir. Cevap A. Su komünitelerinde doğal topluluklar içine sonradan giren levrek ve sazan balığı türleri istilacı tür özelliği gösterir. Balıkların istilacı tür olmaları özelliklerinden hangilerini bulundurmalarıyla ilgilidir. Suyun fiziksel ve kimyasal özelliklerinin değişimine diğer türlere göre daha duyarlı olursa yok olur. Toleransı fazla olursa hayatta kalır. Ekolojik tolerans aralığı fazla olduğu için diğerlerinin mücadele edemediği şartlarda istilacılar rahatlıkla mücadele edip sayılarını arttırabilmektedir. Üreme hızları fazla olduğu için de bütün araziyi kaplamaktadır. Bu yüzden yalnız 2 söylenebilir, cevap B. Termessos Milli Parkı'ndaki yaban keçisi popülasyonunda 3 yıl boyunca yaz ve güz dönemlerindeki birey sayısı artışı, birey sayısı aşağıdaki gibi değişim göstermiş. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Dişi bireylerin sayısı pembeyle gösterilmiş, yavrular yeşille gösterilmiş. O zaman şöyle bir ifade edelim. Dişilerde böyle bir grafik var. Erkeklerde böyle bir grafik var. Yeşili takip edecek olursak da yeşilde bir miktar azalma, sonra tekrar artış var. Bu yavru, bu dişi, bu erkeklerin değişimi. Buna göre dişi birey sayısı her yıl ve her dönemde diğer bireylerden fazla, doğru. Yavru sayısının bir önceki yıla göre azalış gösterdiği her durum bir sonraki yılın ilk döneminde birey sayısında artış olarak ortaya çıkmıştır. Yavru sayısı azalmış, sonra artmış. Yavru sayısı azalmış, sonra artmış. Yavru sayısı burada dengede kalmış, sonra azalmış. Bir sonraki durumu görmüyoruz. Söyleyebiliriz. Birey sayısı sürekli artmıştır. Başlangıç ve bitiş. Başlangıç ve bitişlerine baktığımızda birey sayıları artış göstermiş. Doğru.
Cevap E.